Uzun süre evli bir çiftle görüşüyordum. Aynı evde beyefendinin annesiyle yaşıyorlardı. Beyefendinin babası vefat edince yanlarını almışlar. Aslında bu yeni bir durumda değil. Öncesinde de zaten aile apartmanında oturuyorlarmış. Beyefendi dedi ki, bizim adetimizde anne yalnız bırakılmaz. Ben annemin ayaklarının altını öperim. O benim için çok değerlidir. Buraya kadar bir sorun yok. Annesine olan sevgisi, vefası kıymetli bir şey. Ama bir sonraki cümle durumu bambaşka bir bir yere taşıdı. Karım annesiyle fazla görüşüyor. Bir şey alırken ona danışıyor. Kendi akranları yok mu? Niye onlarla değil? Benim karım benim istediğim gibi davranmalı. Bana göre giyinmeli. Şimdi burada durup düşünmek gerekiyor. Siz annenizin yanında oturuyorsunuz. Onun her sözüne kulak veriyorsunuz. Hatta eşinize de annenize bakması için zorluyorsunuz. Ama eşiniz kendi annesine gidince rahatsız oluyorsunuz. Ama o benim annem dedi. Peki ya eşinizin annesi o annelik mertebesinde sayılmıyor mu yani? Evliliklerde kopmalar, kırgınlıklar bu noktada başlıyor. Kadın eş olurken kendi kimliğinden, geçmişinden, ailesinden vazgeçmesi beklenirken erkek aynı sorumluluğu almak zorunda değil gibi. Sevginiz adaletli değilse ilişkiniz güvenli olmaz. Benim annem diye başlayan cümleler yerine senin annen de benim için kıymetli demek zorundasınız. Bu her iki eş için de geçerli.